Yol işinde çalıştığımızı söylemiştik. Şimdi kırım yaptığımız yerler var. Oraya geldik. Orada sağ olsun bizim kırıcıyı kullanan arkadaşlar bizim için taş ayırıyorlar. Şöyle bir parça çıkartmışlar. Bu kalsit arkadaşlar. Bakın dişleri de var. Dişli kalsit. Buralarda güzel bir oluşumu var. Bazalt kayacının içerisinden çıkıyor bunlar. Bazalt kırıyoruz burada. Bu temizlenmemiş hali. Ben bunu koleksiyonuma dahil ediyorum. Şimdi kırdığı yerlerdekilere bakalım. Birkaç parça da orada var. Deforme olmuştu ama bakacağız. Biraz ortam gürültülü tabii çalışma olduğu için. Şunu göstereyim size. Dişin büyüklüğü. Biraz detaylı şöyle bakalım. Bunlar tabii büyük kırıcılarla kırıldığı için yani ayıramıyorsunuz o şekilde. Kırılmış, parçalanmış. Şurada kırılan parçalar var. Kırdığımız yerlerde arkadaşların önüne çıkan mağaralarda, küçük mağaralarda. Bakın böyle bir parça var. Bunun da dişleri çok güzel. Az önceki ilk gösterdiğim parçanın ikinci parçası diyeyim. Dişler çok güzel. Belki bunu da alabilirim ama bu küçük. Şu devamı. Damarı da görüyorsunuz burada. Böyle kalsitteki sarı renge bakın, bayılıyoruz, çok güzel. Şurada içerisinde barit var. Şu gözü görmüş olduğunuz siyah kuvars mı? Bakalım. Tabi bunlar çok keskin oluyor. Eğer karşılaşırsanız dikkatli olun, elinizi ayağınızı keser. Siyah olan da dışı barit gibi ama kendisi kristal bir yapıya sahip. Muhtemelen barit değil. Bunu alamayacağız. Çok büyük. Elimizdeki kırıcı makine de çok büyük. Zaten bazalttan yani bu parçaları çıkartmak çok zor oluyor. Özellikle arazide. Büyük parçayı alıp götürüp kesim makinesinde kesmeniz gerekiyor.
Yoksa başka türlü ayrılmıyor. Şurada şimdi şu taşın üzerinde çamur var. Bu çamurun olduğu yeri bulursam eğer orada bir kuvars parçası bulabilirim diye tahmin ediyorum. Şu damar buradaymış, yani mevcut su şurası. Şuradan devam ediyor iç tarafta. Şurada çamurlu malzeme gözüküyor. Bu çamurlu malzeme boşluk oluştuğunun işareti. Bakın. Elimde koruyucu eldiven de yok. Biraz dikkat etmeye çalışıyorum burayı açarken. Çok fena keskin oluyor. Evet. Damar bu şekilde gidiyor. Tabii şimdi burayı kırmayacaklar ama ileriye doğru çıkan parçaları biz toplamaya çalışıyoruz. Vaktimiz olduğu sürece. Kırıcıda Gökhan, yükleyicide de Uğur kardeşimiz var. Operatörler. Hep beraber çalışıyoruz burada. Bayağı bir malzeme kırılmış. Malzemenin içerisinden çıkan olursa, denk gelirse, işi durdurmayacak şekilde denk gelirse alıp götürüyoruz. Şöyle bir bakalım. Ha, burayı merak eden de olursa Kabadüz yolundayız. Ordu'nun Kabadüz yolundayız. Burada ne çıkmış? Burada bakın. Süt opaller var burada. Küçük küçük parçalı. Şu anda başka da bir şey gözükmüyor. Bu videomuzda böyle kısa bir video olsun. 5 dakikalık bir video oldu. Yani bizim mesleğin de bana katmış olduğu birkaç güzellik bu. Edindiğimiz hobi. Ha, şu büyük bir parça var burada. Şunu göstereyim. Evet, bakın. Bu buradan böyle ayrılmış iki parça. Bunun öbür parçası da buralarda bir yerdedir. Şuradan geriye kalan diğer bazalt parçası. Bu böyle çatlağın olduğu yer buradan ayrılmış.
Başka? Çok gürültülü bir video oldu. Başka? Başka şu anda da başka bir şey yok burada. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.
Evet, dışarıdaki gürültüden kurtulduktan sonra biraz da sessiz bir şekilde aldığımız numuneleri göstereyim ve bir mor ötesi ışık testi yapayım istedim. Kalsit hakkında da birkaç bilgi daha vereyim. Kalsiyum karbonat minerali olduğunu daha önce hazırlamış olduğum fosiller videosunda da anlatmıştım. Çok fazla çeşidi var. Yani söylenene göre 800'den fazla formu var. Lifli veya taneli şekilde oluşabiliyor veya şu anda ekranda gördüğünüz gibi kayaç aralığında oluşabiliyor. Sertliği Mohs ölçeğine göre 3. Yani kolayca bıçakla çizebileceğiniz bir mineral. Fosiller videomda ölü deniz canlılarını görmüştünüz. Onların kabuklular, yani onlarda ben mor ötesi test yaptım. Mor ötesi ışık testi yaptım. Ve onlarda da mor ötesi ışığa tepkime verdiğini gördüm. Özgül ağırlığı 2.71 olması lazım. O civarda aklımda kalmış 2.71 diye. Şimdi benim buradaki ekranda bir kayaç görüyorsunuz. Kayacın arasında kalsit damarı var. Bu kalsit damarını videonun başında gösterdiğim yerde, makinelerin kırım yaptığı yerde çıkarttım. Numune olarak getirdim. Şimdi mor ötesi ışık arkadaşlar, videoya çekerken videoda çok fazla gözükmeyen bir şey. Ama yine de deneyeceğim. Lambam burada. Orada iki tane küçük parça var. Şu küçük parçam bir kuvars. Kuvars, diş kuvars. Bu da kuvars mağaralarından çıkan barit. Arkadaşlar, bu da bir barit yapısı. Şurada kalsit görüyorsunuz. Şuralarda kalsit var. Şurada da muhtemelen kuvars olabilir. Şimdi bunu ayırt etmek için mor ötesi ışığa da tutacağız. Bir tane daha büyük bir parçam var. Onu da göstereceğim. Şimdi bu parçada şöyle dişler var üzerinde. İçinde, kayacın içinde. Işık testimizi yapalım.
Ben şu anda ışığı açtım. Elimin üstünde görüyorsunuz. Bu da lambanın önündeki. Şu anda bakın, ışık olduğu için hiçbir tepki yok. Şu kuvarsta hafif bir pembelik gözüküyor. O da çok yakın tuttuğum için. Şu anda kamerada öyle gözüküyor ama gözden bakınca gözükmüyor. Enteresan. Şunda bakın, şu kuvarsta pembeliği görüyorsunuz. Belki kameranın, yani bunun muhtemelen fotoğrafını çekeceğim. Videoda gözükmeyebilir. Şu barite bakalım. Bunların hepsinin fotoğrafını çekip koyacağım. Bu da kuvarsın 365 dalga mor ötesine verdiği tepki. Bu da bizim kalsitin verdiği tepki. Şimdi bu parçaları değiştirelim. Fotoğraflarını da çekip koyacağım. Büyük parçamız var. Şimdi bunu da daha detaylı nasıl yerleştireceğim? Şöyle göstereyim. Şuralarda dişler var. Şurada bir parça bir kalsitimiz var. Şurada bir parça kalsit var. Kalın bayağı. Bir şey kapatıyorum. Turuncu ve pembemsi ışığı yayıyor. 365 dalgaya. Şuradaki fark görüyorsunuz. Diş kalsitle normal daha farklı bir kalsit var burada. İkisinin arasındaki renk farkı bu. Bunların fotoğraflarını video üzerinde göreceksiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.